Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu mübarek ayda Rabbim cümlemizin yar ve yardımcısı olsun.
Amin.
Hele şu geçiş döneminde çok şeyler yaşıyoruz farkındaysanız. Daha önceki videolarda çok bahsettim kıymetli dostlarım. Hatırlarsınız. İşte devletlerin güvenliği ve milletlerin ayakta kalabilmesi ve milletinin hani güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu vurguladık ve aynı zamanda neyi vurguladık? Yani bir yiyeceğin, içeceğin ve gıdayın da bu gıda güvenliğinin, gıda temininin de ne kadar önemli olduğunu vurguladık. Yani burada şunu söylemiştik. Eğer buğdayınız yoksa istediğiniz kadar güvenliğinizi de en üst noktaya getirin ve siz kendiniz üretmiyorsanız tedarik zincirleri kırıldığında çok büyük sıkıntılar yaşayacağını daha önce bahsetmiştik hatırlarsanız. Tabii ki bunun en temel değerlerinden bir tanesi de güvenlik olduğunu vurguladık. Neden? Çünkü güvenliği olmayan devlete ne insanlar kendisi güvenir, ne dışarıdan gelecek insanlar yatırım yapar. Yatırım olmayan yerlerde istihdam olmaz, büyüme olmaz, kalkınma olmaz, gelişmişlik olmaz. İşte bunların hepsi değerli kardeşlerim birbirine bağlı şeyler. İşte malum son dönemlerde yaşadığımız hadiseler, Ukrayna özellikle savaşıyla birlikte biz kendi bölgemizdeki tabii ki 11.000 kilometreden geliyor baş düşman dibimizde odaklanıyor. Şimdi tabii ürettiğimiz silahların ne kadar önemli olduğunu vurgulayacağım. İşte biz insansız silahlı hava araçlarını ürettiğimizde SİHA'ları değerli kardeşlerim ve dünyanın bir numarasına oturmamızla beraber hamdolsun bunlarla beraber işte dünyada birçok şey değişmeye başladı. Bize dost olan devletler artık daha güçlü durmaya başladılar. Bizimle samimi olan devletler, bize samimiyetini göstermiş Müslüman ve Türk devletleri burada çok gerçekten kendisini güvende hissetmeye başladı. Bizlere artık birilerinin yani boyundurluğu altında onların sözlerine uyanlar, onlara itaat edenler artık bizlere dönmeye başladılar. Yüzlerini bize çevirmeye başladılar. Biz bunları yıllar öncesinden farkındaysanız çalışmalarımızı anlattık. Videolarımızda çok bahsettik değerli kardeşlerim. Ondan dolayı bunları çok iyi incelememiz ve irdelememiz gerektiğini de ifade ettik. Şimdi neden burayı irdeleyelim dedik? Bakın, dost olan devletler her zaman dosttur. Ama dost gözüküp kendisinin hani istediğini yerine getirmediğiniz zaman sizi düşman gören, zaten temelde düşman gören devletler vardı. Bunların başında da Amerika Birleşik Devletleri. Yıllardır biz hep söylüyoruz değerli kardeşlerim. Bunlar bize dost değiller. Bunlar bizim güçlü olmamız halinde. Bakın şimdi burada bir savaş oluyor. Bize ambargoyu konuşuyor. Ya bunlar bize 74'te başladılar. Bakın işte Kıbrıs'tayız.
Değerli kardeşlerim, Kıbrıs'ta bakın burada bedelleri kan ile ödenmiş topraklardan bahsediyoruz. Bu topraklar bedelleri kanla ödendi, alındı. Allah'a şükürler olsun. Biz burada dost, müttefik dediğimiz devletler bize ambargo uyguladı o zaman. Başta bu Amerika olmak üzere. Onun için biz bunları unutmamalıyız. Unutursak bakın geleceğimize yön veremeyiz, geleceğimizi tayin edemeyiz. Aydınlık yarınlara bakamayız. Onun için bunlara asla asla güvenemeyiz. Güvenmememiz gerektiğini de buradan ifade etmek istiyorum.
Kahrolsunlar.
Ama tabii ki bir denge politikası, tabii ki bir uluslararası siyasette devletlerin bir dış politikası vardır. Ulusal politikaları vardır. Bunları tabii ki izleyecek. Onlar da devleti yöneten insanların kindar olmaması gerektiğini de buradan vurgulamak istiyorum. Ama geçmişimizi iyi bileceğiz. Geçmişimizi iyi bilmezsek, bizlere kim dost, kim düşman devlet olduğunu bilmezsek, Allah korusun işte Ukrayna'nın düştüğü duruma düşerdik. Ha biz o duruma düşmeyiz. Neden düşmeyiz?
Allah'a şükür.
Bakın şöyle düşünürlerin büyük sözleri vardır. Stratejistlerin dünyada. Bunu yani birçok stratejist söyler. Der ki devletlerin orduları vardır der. Bakın burası çok önemli kıymetli kardeşlerim. Devletlerin orduları vardır. Doğrudur. Ama bir devlet, bir ülke var diyor. Milleti ordu diyor. O da Türkiye'dir diyor.
Maşallah.
Yani milleti ordu Allah'ın izniyle. Onun için bir de bu orduyu Allah kurban olduğum çalışan bilim insanlarımıza buradan müteşekkir olduğumu ifade etmek istiyorum. Allah uzun ömürler versin onlara. Şu an bu rahat eğer ayağımızı uzatıyorsak, bu rahatlıkla şu evlerimizde, bu yerlerimizde rahat kalabiliyorsak, ofisimize, iş yerimize rahatlıkla gidebiliyorsak, işlerimizi her yerde rahat takip edebiliyorsak, çocuğumuzu şu parklarda, şu oyun alanlarında, şu sahalarda oynatabiliyorsak huzur içerisinde, işte güçlü bir Türkiye'den kaynaklanır bu. Güçlü bir devletten kaynaklanır. Devletiniz güçlü olmasa yarın hani yok olur gideriz değerli kardeşlerim. Bir takım şeyler tabii konuşuluyor. Önceki gün burada da büyük yürüyüşler vardı, pahalılığı. Tabii ki ben yıllardır söylüyorum. Buradaki pahalılık normal bir pahalılık değil. Ben bunu yıllardır anlatıyorum. Bakın bunu gene söylüyorum. Domatesin Türkiye'de kilosu affedersin 1 lirayken burada domatesin kilosu 8-10 liraydı. Bakın üzümün orada kilosu 2 lira 3 lirayken bakıyorum burada üzümün kilosu 17 lira 20 lira. Biz bunları beraber çok keşfettik. Çok bunların fiyatlarını çektik değerli kardeşlerim. Ben burada kendi çocuklarımı okuttuğum dönemde de burada stratejik ekonomik modelini ortaya koyduğum dönemden beri de adada tabii artık yani Kıbrıslı kendimi de bir tarafından Kıbrıslı görüyorum doğal olarak. Yani burada çok büyük emeğimiz var. Helal hoş olsun. Devamlı buradayız. Biz buraya para kazanmaya benzer şey değil. Buradaki kardeşlerimize nasıl yardımcı olabiliriz?
Nasıl burada hani planlı bir gelişmeyi sağlayabiliriz? Nasıl kendi ayaklarının üzerinde durabilecek yapıda hani kalkınmayı sağlayabiliriz? Ve nasıl birlik ve beraberlik içerisinde Türkiye'nin gücünü, büyüklüğünü burada nasıl anlatırız? 25 senedir bu kardeşiniz bunu anlatıyor burada. Farklı bir şey değil Allah'ın izniyle. Onun için bakın tabii ki boykotlar olacak. Demokrasinin vazgeçilmez nedenleri budur. Ama bunu farklı yerlere çekmenin de bir anlamı yoktur. Herkes eleştiriye açık olacak. Keşke bu boykotları bundan 20 sene önce de yapsalardı. Keşke bu boykotları, bu fiyat artışlarını son dönemdeki tedarik zincirlerinden ve işte pandemiden kaynaklanan ve savaştan kaynaklanan, bakın Rusya, Ukrayna deyip gelip geçmeyin. Dünyanın tahıl ambarı bu iki ülke. Dünyanın üçte yani birini bu devlet besliyor. Bakın dünya nüfusunun üçte birini bu devletten gidiyor. Bütün tahıllar, buğday, arpa, ürettikleri mısır, işte yemeklik yağlar, ham madde, ayçiçek hep buralarda üretiliyor. Bakın bunları kaybetmeyelim, bunları yok saymayalım. Bunlar çok önemli işte. Bin nasihattan bir nusubet hayırlı deriz. Atalarımız boşa söylemez. İşte bakın bir nusubet oldu burada, hayır oldu. Bize de Allah'a şükür bir nusubet başımıza geldi bu Amerika'nın yüzünden, bu baş düşmanın yüzünden. Ne geldi? Bize yapmadığını koymadı. 74'te burada bize ambargo uyguladı. Bununla yetinmedi, affedersin, dibimize geldi, garnizon devletler oluşturmaya çalıştı. Bununla yetinmedi, PKK'yı, PYD'yi, PJAK'ı, YPG'yi kurdurdu. Sonra tuttu DAEŞ'i kurdurdu, affedersin. Başımıza, dibimize gelip garnizon devletler oluşturup bizim başımıza kurdurmadığı, bela etmediği şey kalmadı. Bunlarla da başaramadı. FETÖ kartını oynadı bu sefer. İç savaş yapmak istedi. Burada da başarılı olamadı. FETÖ ile beraber devletin birçok kurum kuruluşlarını eline geçirmişti. Biz silah sanayinde ve güvenlik savunma sanayinde çok ciddi bilim adamlarımız olmasına rağmen ciddi üretimler yapamıyorduk. Farkında mısınız? 6 sene içerisinde nereden nerelere geldi? Daha önce bu çalışmalar vardı. Ama bütün bilgiler bu Amerika'nın elindeydi. Bütün bilgiler bu CIA'nın elindeydi. Mossad'ın elindeydi. Avrupa'nın gizli servislerinin elindeydi. Değerli kardeşlerim, onun için bunları unutmayalım. Yani sizinle bu bölgede güçlü olduğunuz, tarihi geçmiş olan, tarihi derinliği olan, devlet geleneği olan bir devlet ve millet anlayışıyla geliyoruz. Bunu asla ve asla unutmamamız gerektiğini ifade etmek istiyorum. Onun için Amerika dibimize yığınaklar yapıyor. Ne varsa farkındaysınız. Bizi gittiler, affedersin, Suriye'de dibimize orada bu mültecileri bize gönderebilmek için orada gitti karışıklıklar yaptı. Orada Esad'a, affedersin, Esad'la beraber işbirlikleri yaptılar. Tavşana kaç, tazıya tuş misali. Ondan sonra değerli kardeşlerim, biliyorsunuz yıllardır biz PKK Şeyle uğraşırız. Hamdolsun artık siz duyuyor musunuz sağda solda bir bomba patladığını? Siz duyuyor musunuz sağda solda Allah'a şükür terör olaylarının olduğunu? Siz artık duyuyor musunuz şehitlerimizin günlük 3 tane, 5 tane, 7 tane, 10 tane, 20 tane, 30 tane şehitimizin geldiğini hiç duyuyor musunuz Allah'a şükür? Duyamazsınız. Başını kaldıramıyorlar. Artık Türkiye kendi sınırında değil güvenliğini. 200 kilometre ileride, 400 kilometre ileride, 1000 kilometre ileride kendi güvenliğini sağlıyor. Artık büyük bir Türkiye var. Güçlü bir Türkiye var. Onun için yani çok hamdolsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene başkan.
Dediler abi, gerçekten çok dikkat edeceğiz. İyi düşüneceğiz attığımız adımları. Birileri provokasyon eylemler yapabilirler. Yapmaya çalışacaklar. Bunlar emperyal devletlerin içimize girmiş uzantılarıdır, sızıntılarıdır. Biz bunları yıllardır Kıbrıs'ımızda görürüz, biliriz. Bunlarda bir problem yok. Tabii ki fiyatlar şu son dönemlerde inanılmaz derecede yükseldi. Burada stokçulara devletimiz büyük ciddi çalışmalar içerisinde. Kıbrıs'ta da hükümetimizin büyük çalışmalar içerisinde olduğunu görüyorum, biliyorum, izliyorum, bakıyoruz. Yani bunların içinde oluyoruz. Allah'a şükürler olsun. Bunlara dikkat edeceğiz ama millet olarak buna dikkat etmemiz lazım. Millet olarak fiyatları, benzer şeyleri araştırmamız lazım. Ben yıllardır söylüyorum, navlun ücreti nedir? Dışarıdan geliyor, Mersin'den geliyor, Antalya'dan geliyor. Nedir buraya? Kaç liraya geliyordur? Hadi son dönemlerde akaryakıt ücretleri, petrol ürünleri pahalandı. Bunlar olabilir. Ama tedarik zincirlerin kırılma olabilir. Bunlar normal ama daha önceki fiyatları siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Burada karşılaştırmayı yıllarca yaptık, anlattık, konuştuk. Bu insanların üstüne gelmeyelim. Bu insanları yok saymayın. İnsanları aptal yerine koymayın. Kar tabii ki edeceksiniz. Bunu getiren tedarik zinciri de görev alanlar, bundan yer alanlar bundan para kazanacak ama sömürmeyecek, soymayacak insanlarını. Ondan dolayı şimdi dere ağaçta bizi sarmalayan Amerika Birleşik Devletleri şimdi orada trenlere yükledi. Bizim ürettiğimiz Allah'a şükür Bayraktar TB2'lere dünya şu an çözüm bulamadılar. Nasıl durdurabiliriz diye çaba gösteriyorlar. Tüm bilim insanları, onların bütün gelişmiş bilim adamları TB2'lerimizi durduramadılar Bayraktar'ı. Akıncı'dan bahsetmiyorum. Yarın Mius geliyor Allah'ın izniyle.
Maşallah.
İnsansız 6. nesil uçaklarımız geliyor. Ses hızının kaç katı üstünde uçacak inşallah. Yani bunlar çalışmayla oluyor. Bunlar lafla olmuyor. Yani bunlar öyle bıdı bıdı yaparak olmuyor. İşte şu anki güvenliğimiz bunlara bağlı. Koralı üretmişiz, sinyallerini karıştırıyoruz. Akıllı füze atamıyorlar bizim olduğumuz yerlerde. Neden? Sinyal karışıyor, kendi üstlerine gidiyor. Ondan dolayı biz bunlara güvenemeyiz. Hiçbirine güvenemeyiz. Ama dost olacağız. Tabii herkesle de düşman olmayacağız. Biz Ulu Önderimiz nurda yatsın. Ne diyor? Dünyada barış, yurtta barış diyor.
Yurtta sulh, dünyada sulh diyor. Biz bunu hani böyle bir atanın, Allah'a şükür, böyle bir yani liderin, önderin evlatlarıyız, çocuklarıyız, milletiyiz.
Hamdolsun.
Onun için vatanını her damlasında ölene kadar kendi vatanına adamış bir liderin, büyük önderimizin, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün biz Allah'a şükür evlatlarıyız. Şükürler olsun. Onun düşüncelerini ebediyete kadar yaşatacağız. Onun düşüncelerini hiçbir zaman öldürmeyeceğiz. İşte Fidel Castro var. Bakın Küba devlet başkanı. Onlar da devrimci. Onlar da devrim yaptılar. Ona soruyorlar. Diyorlar ki ülkenizde diyorlar sizin heykeliniz yok. Sizin hani bir büstünüz yok. Ama bir devlet başkanının büstü var diyor. Neden diyor onu diyor oraya yaptırdınız diyor. Diyor ki o devlet başkanı, cumhurbaşkanı dediğiniz o lider, devrimci dediğiniz insanı bir tanıyın diyor. Bunu kendi ülkesinde de veriyor bu röportajı. Türkiye'ye geldiğinde de gazetecilere veriyor. Bakın bazı aymazlara buradan lafımız olsun. Fidel Castro'nun ağzıyla söylüyoruz. Onun söylediği bunlar kayıtlarda var. Açsınlar da bir okusunlar, izlesinler, baksınlar, dinlesinler. Ne diyor? Biz diyor devrimcilik yaptık diyor. Biz ülkemizde sıkıntılar vardı, yönetimde problemler vardı. Biz buna karşı devrim yaptık. Oysa diyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk diyor, dünya emperyalizmine karşı diyor, Çanakkale'de diyor bunları durdurdu. Bütün diyor savaş meydanları da diyor emperyal devletlere karşı savaşmış, bütün savaşlarını kazanan bir komutandan bahsediyorsun diyor. Emperyal devletleri durduran diyor bir insandan, büyük devrimci bir insandan bahsediyorsun diyor. Ülkesine, milletine liderlik yapmış, komutanlık yapmış, ülkesini kurtarmış, paramparça olmuş bu ülkeyi kurtarmış bir insandan bahsediyorsun. Siz onunla bizi nasıl aynı teraziye, aynı kefeye koyabilirsiniz diyor. Bakın bunu diyen bir yabancı bir devlet başkanı. Dinimiz aynı dinden değil, ırkımız aynı ırktan değil. Daha neyi düşünüyorsunuz? Ne demiş o zaman? İstikbal göklerde demiş. Bakın göstermiş. İstikbal göklerde demiş. İşte istikbal bakın göklere çıktık. Şimdi hükümetimizin de bu çalışmalarını takdirle karşılıyoruz. Şükürler olsun. Savunması olmayan, güvenliğini ele geçirmemiş bir millet ayakta duramaz. Ondan dolayı değerli kardeşlerim fazla da uzatmayacağız.
Aynen.
Bu şeyi özellikle böyle noktalayacağız.
Tünos.
Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim tüm kardeşlerimizin yar ve yardımcısı olsun. Sevgiler, saygılar. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla diyorum.
Sağ ol başkanım.
Sağ olun.